Bir roman düşünün. Karakterlerin kaderini Tanrı değil, kalıtım ve çevre belirliyor. Gerçekçilik yetmedi çünkü doğayı, insanı, hatta toplumu laboratuvar gibi inceleyen bir akım doğdu. Natüralizm. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte edebiyatın en bilimsel akımını çözüyoruz. Haydi başlayalım. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Fransa'dan ortaya çıkan natüralizm bir anlamda realizmin bir üst basamağı olarak düşünülebilir. Niye böyle düşünebiliriz gençler? Çünkü realizmi yetersiz buldular gerçeklik bakımından, gerçeğe yaklaşmadaki katılığı nedeniyle düşünebiliriz. Determinizm anlayışını romana getirdiler. Determinizme göre tabiat olaylarında aynı sebepler aynı sonucu doğurur. Naturalistler determinizmi topluma ve insana uyguladılar. Toplum büyük bir laboratuvar, insan deney konusu, sanatçı da bilgin sayılırdı. Natüralizme göre insanın her türlü duygu, düşünce ve eylemi soya çekim özelliklerinin ve içinde yetiştiği sosyal çevrenin etkisiyle açıklanabilir. Bu çok önemli gençler, soya çekim ve determinizm. Kişiyi yönlendiren iradesi değil, soya çekimin özellikleri ve sosyal çevredir. Romanlarda kahramanların portreleri ince ayrıntılarına kadar verilir. Yazar eserde kişiliğini gizler. Yani romantikler gibi ortaya çıkıp kendi fikrini söylemez. Hatta Emile Zola şey diyordu, nasıl ki bir yargıç yanlışın karşısında tepki vermiyorsa güzel erdemin karşısında da alkış tutmaması lazım. Gözlem ve tasvir çok önemlidir arkadaşlar. Eserlerinde hayatı, eserlerinde hayatı bütün yönüyle anlatırlar. Aklınıza gelebilecek A'dan Z'ye bütün yönüyle anlatırlar. Bütün çirkin, kaba, saba yerleri bile anlatırlar ve bu akımda bol bol argoda bulunuyor gençler. Bedenden ayrı bir ruh yoktur anlayışı hakimdir. Dil her seviyedeki insanın anlayabileceği bir düzeyde tutulmuştur. Anadolu anlatılmışsa Anadolu'nun konuştuğu dil anlatılır. Fransa'nın kasabasındaki bir köyü anlattığı zaman oradaki konuşan e, yörenin ağzına göre konuşur gençler. Biz anahtar kelimelerimiz var arkadaşlar. Nedir bunlar? Determinizm, soya çekim, deney, gözlem. Determinizm, soya çekim, deney, gözlem. Hiçbir şey bilmesek bile parçada determinizm, soya çekim, deney, gözlemle ilgili bir kelime yakaladıysak cevap şıkkına ne yapacağız? Natüralizm, diğer adıyla doğalcılığı işaretleyeceğiz.